Herkesi yolladık baba. Kusura bakmayın da dedik.
Kusuru mu kaldı lan bu iş? Cümle aleme rezil olduk. Lan nasıl oluyor bu iş anlamıyorum ya. O aklımı oynatacağım. Kim sızdırdı bu haltı? He? Bana bakın. Siz Yiğit'e haber uçurun. Yanında olduğumuzu bilsin. Hadi la durmayın, yürü gidin. Bulun o şerefsizi. Yoksa hepinizi gebertirim, haberiniz olsun. Sen ne dikiliyorsun oğlum?
Şey diyeceğim baba. Bu Yiğit konuşursa ne olacak?
Yiğit. Yiğit konuşmaz. Onu kesseler konuşmaz.
Ya Allah aşkına baba nereden biliyorsun? O savcı onun kardeşi değil mi? Ya bize tuzak kurdularsa? Ha? Ya konuşup bizi satarlarsa?
Lan sen o kuş beynine bana akıl mı veriyorsun? He?
He baba, he. Doğru söylüyorsun. Ben kimim ki zaten sana akıl vereceğim?
Kes lan kes! Kes. Bak ben salak malak değilim. Anladın mı? Ne yapmak istediğini çok iyi biliyorum. Sözüm ona beni Yiğit'e karşı kışkırtıyorsun ha? Eğer sen benim gözüme girmek istiyorsan git o şerefsizi bul, o sızıntı yapan şerefsizi. Ondan sonra gel karşıma. O zaman seni adam yerine koyarım. Hadi şimdi çık git. Yürü.
Öyle alıp götürdüler işte Yiğit'i.
Hiç bekler misin Emir'den böyle katakulli bir iş?
Ya düğüne ben de geleceğim dediğinde bir garipsedim zaten. Ama hiç böyle bir şeye yormadım ki. Ne bileyim işte kardeşler sonuçta etle tırnak dedim. Yiğit'i böyle bir zamanında yalnız bırakmak istemedi herhalde diye düşündüm.
Meğer kardeşini hapse tıktırmak için. Tamamen yalnız kalmak için yapmış. Hiç olmadı bu Kübra. Ben bunların yasal işlerinde çalıştım. Güya. O yasal denilen işleri bir havalandırsalar. Ki adıyla sanıyla yasal olmayan işler de yaptılar. O dosyalar bir çıkarsa var ya, çok fena olur.
Abi iyi misin?
Selim nerede?
Bilmiyorum ki, onun sorgusu daha bitmedi herhalde.
Ne bekleyeceğiz?
Bekleyeceğiz kardeşim.
Yani iyi bekleyeceğiz. Hem bu adamlar nereden öğrendi ya? Bizden başka kimse bilmiyordu ki durumu.
Sakin olacağız Ender. Serin kanlı olacağız. Bir şey olmayacak, tamam.
Ya neye güveniyorsun anlamadım ki. Adamların elinde kafam kadar dosyalar.
Sakin ol dedim Ender. Bak hiç ispatlayamazlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.